Gel bakalım. Baba,
Aa, Derya? Efe?
beni kabul eder misin? Oğlumla bana verecek yatağın var mı?
O nasıl söz öyle güzel kızım?
Hala.
Derya.
Ne olur bir şey sorma, benim anlatacak gücüm yok çünkü.
Tamam kızım tamam geç.
Derya gel çocuğum. Gel. Ver.
Derya al iç şunu hadi.
Al, al şunu iç bakayım. Ne oldu yavrucuğum, kavga mı ettiniz? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kızım sen hadi git Efe'yle ilgilen hadi.
Tamam, senin odandayız baba.
Ah kızım benim, güzel kızım.
Hala, kapıya bile gelme demiştin. Kusura bakma ben döndüm geldim.
Of kızım, olur mu öyle şey? Deli sen onu ciddiye mi aldın? Gel buraya.
Derya ne olur doğru söyle. O kocan olacak adam sana bir şey mi yaptı? Ha, ha kızım.
Baba bir şey sorma ne olursun. Anlatacağım ben sonra. Benim gücüm kalmadı baba. Bittim, tükendim ben.
Derya, yengem ne oldu sana?
Derya.
Tamam tamam. Gitmeyin çocuğun üstüne. Hadi gel yavrucuğum, sen içeride dinlen. Gel çocuğum. Gel. Gel canım, gel, gel. Ah.
Abi, hayırdır ne oldu?
Bilmiyorum hayır mı şer mi ama belli ki evini terk etmiş. Çocuğu bavulu alıp gelmiş.
Aman, temelli mi?
Ya bitti işte baba. Zaten en başından yanlış bir evlilikti. Şimdi bir de kızacaksın bana zamanında beni dinlemedin falan diye.
Yok kızım kızmayacağım. Aşık oldun. Sevdin, evlendin. Şimdi bir de çocuğun oldu. Yani yitip giden ne bilmiyorum. Ama istersen ben bir gidip konuşurum kocanla seni üzen şey neyse.
Yok baba sakın. Konuşacak bir şey yok zaten.
Uyudu Özer Efe.
Sağ ol Dönüş.
Ya ben bir şeyler yedirmeye çalıştım ama pek istemedi. Umarım aç aç yatmamıştır.
Yok, aile yedirmiştir bir şey.
İyi.
Kızım bak sen şimdi dolusun. O yüzden doğru düzgün bir şey anlatmıyorsun, anlıyorum. Ama bu adam çocuğa ya da sana zarar verecek bir şey yaptı mı? Bak o zaman başka.
Yok baba, ben izin verir miyim öyle bir şey? Onun gözünü oyarım.
Deryacığım, hadi sen yat dinlen artık. Yarın sakin kafayla konuşuruz.
Evet. Dönüş haklı kızım. Sen geç yat uyu biraz. Ondan sonra kendine...
Yine mi üşüştünüz çocuğun başına? Hadi çıkın da dinlensin biraz.
Tamam Nezahat, tamam gidiyoruz. Hadi kızım.
Yavrucuğum yatağını yapıyorum.
Sağ ol ana.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.